Selamlar. Bu videoda Instagram'dan nasıl para kazanacağınızı, hangi yöntemlerle para kazanılabildiğini anlatacağım size. İlk başta Instagram hesabınızın para kazanmaya uygun olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun için hesabınızın mutlaka profesyonel hesap olması gerekiyor. Sağ alttan ayarlara tıklıyoruz. Daha sonra ayarlar kutucuğuna geldik. Para kazanma durumu çıktı zaten burada. Böyle bir sayfa geliyor. Yukarıda da göreceğiniz gibi para kazanmaya uygunmuşuz biz. Yani para kazanabiliyormuşuz Instagram hesabımızdan. Peki hangi yöntemlerle para kazanabiliyoruz? Zaten burada detaylı bilgi veriyor ama ben anlatacağım size. Eğer Amerika dışında bir yerde yaşıyorsanız, mesela Türkiye ya da Kıbrıs, buralarda ne yazık ki Instagram reklamlardan para kazanamıyorsunuz. Şu anda Instagram reklamlardan para kazanma olayı sadece Amerika ülkesinde yaşayanlar için geçerli. Peki biz nasıl kazanacağız parayı? Yani bu videoyu izleyen sen ve ben nasıl kazanacağım? 1. Instagram'ın kendi içinde para kazanmamız için tek yöntem var. O da canlı yayınlardaki coin. Tıpkı Twitch'teki bağış mantığı gibi. Yani canlı yayın açıyoruz, insanlar da bize para bağışlıyor. Bu şekilde para kazanabiliriz. Ama açıkçası ben ne kendi Instagram hesaplarımda ne de danışmanlık yaptığım hesaplarda bunu önermiyorum. Ne yapıyoruz? Instagram hesabını sponsorlarla iletişime geçiriyoruz. Örneğin diyelim bir Instagram hesabımız var böyle güzel kaliteli ve güzel takipçi de kazanıyor. Yani bunu Instagram'dan milletten coin toplamakla uğraşacağımıza sponsorlarla iletişime geçerek halledebiliyoruz. Şöyle 10.000'in üstünde takipçiniz var mı abi? Direkt firmalarla iletişime geçin, mail atın. Merhaba, benim böyle bir sayfam var. İsterseniz sizin reklamınızı bu Instagram sayfasında yapabilirim deyin. Böylece direkt Instagram'ın içinde insanların reklamını yapabiliyorsunuz, sponsorlarla anlaşabiliyorsunuz. İnanın bu yöntem Amerika'daki yöntemden de Instagram canlı yayın yönteminden de çok daha fazla para kazandırıyor. Yani aynı zamanda Instagram hesabınızı bir markete dönüştürebilirsiniz ama bunlar farklı konular olduğu için bu videoda değinmeyeceğim. Bu videoda kısaca anlatacağım şeyler bunlar. Instagram hesabınızdan bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Bu arada kanala abone olup bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.